Soma ilçemiz hepinizin bildiği üzere bölgemizin ve ülkemizin önemli kömür havzalarındandır. Soma emeğin ocağıdır. A K P'nin korumalarını üstlendiği Uyar Madenciliğe ait maden işletmesinde yaşanan son yangında maden işçimiz Yunus Güçlü yaşamını yitirmiş, yirmi yedi işçimiz ise ölümle burun buruna gelmiştir. Açık konuşalım. Somalı madenimiz, madencimiz canından bezmiştir. A K P döneminde devlet denetimi bırakmış, A K P'nin Manisa mitinglerine iş baretleriyle, yevmiyeyle gitmek zorunda bırakılan işçilerimiz maden kazası olunca devlet şirket ortaklığıyla resmen ölüme terk edilmiştir. İşçinin canı hiçe sayılmış, sesini çıkaranın da ekmeği elinden alınmıştır. Bu ölüm çukuru, madenciler tarafından adı budur. Ölüm çukuru, ekmeğini alın teriyle kazanan kardeşlerimizin tüm isyanına, bizim ise meclis kürsüsünden yaptığımız tüm uyarılara rağmen yeterince denetlenmemiştir. Ülkemizde iş sağlığı adına ne sorun varsa Soma'daki bu madende de var. Sorumlular hesap vermedikçe, hükümet denetimi bırakıp yan gelip yattıkça her gün bir canımız daha korkuyla madene iniyor. Biz direndikçe susan, emek ve ekmek söz konusu olunca kafasını kuma gömen, gömenler her maden faciasında arazi oluyorlar. Meclisimiz bu emek ve adalet mücadelesine duyarsız kalmamalı. Eksik denetimler ve taşeron zulmü son bulmalıdır. Konuyla ilgili meclis araştırma önergelerimiz gündeme alınarak derhal bir komisyon kurulmalıdır. Soma'daki madenin girişinde yazdığı gibi bir avuç kömür için bir ömür veren tüm madencilerimizin emeğini ve dayanışmasını buradan saygıyla selamlıyorum. Hepinize saygılar.